Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vestesni nasiben bileyse ve hala ve bi'ada ve bi yekunu ba'de la. Vestesni istisna yap. Nasiben nasb ederek. Yani hale kevnike nasiben nasb ederek istisna bileyse. Leyse ile istisna yap. Yani leyse o hala ve bi'ada ada ile bir de o bi yekunu ama yekunu ki ba'de la. La'dan sonra gelen yekunu. Yani la yekunu. Demek ki bak leyse, hala, ada o la yekunu. Bunlardan sonra gelen o müstesnayı nasbet. Çünkü leyse fiili nakıstır mesela. İsmi içinde müstetirdir. O, kendisinden sonra gelen o müstesna da artık leysenin haberi olduğu için mansuptur. Mesela hala fiildir. Fail işlem huvedir. Kendisinden sonra gelen mef'ul olduğu için mansuptur. Ada fiildir. Fail işlem müstetirdir, huvedir. Kendisinden sonra gelen mef'ul olduğu için mansuptur. La yekunu fiil nakıstır. İsmi içinde müstetir huvedir. Kendisinden sonra gelen la yekunu haberi olduğu için mansuptur. Vecrur ve mecrur da yap. Bisabika yekunu. Yekundan önceki iki tanesi var ya. Yekundan önce ne var? Ada ve hala. Abu ada ve hala ile de mecrur da yap. Yani ada ve hala ile bunlardan sonra gelen mecrur da olabilir, mansup da olabilir. Eğer ada ve hala bunlardan sonra gelen mecrursa bu ada ve hala harfi cerdirler. Ama hala ve ada bunlardan sonra gelen eğer mansup ise o zaman bu hala ve ada bunlar o zaman fiildirler. Evet. Şerha geçelim. Vestesni istisna yap. Nasben nasb ederek lil müstesna. Müstesnayı mansup yaparak onu nasb ederek sen de istisna yap. Bileyse leyse ile ala ennehu o müstesna haberuha o leysenin haberidir diye. Ve ismuha o leysenin ismi de müstetirun vücubi olarak müstetirdir yani ya. İçinde müstetirdir. Mesela ki kavli sallallahu şu hadiste olduğu gibi ma enhara deme ve zükire ismullahi aleyhi fekulu minhu leyse sinne ve zufura. Ma el hayvanul lezi o hayvan ki enhara deme kan akıtan ama şu halde ve zükire ismullahi aleyhi Allah'ın ismi üzerine zikredilen halde o kan akıtan o hayvan fekulu minhu o hayvandan yiyiniz. O tarz o kanı akıtılan hayvandan yiyiniz. Leyse sinema diş hariç ve zufra ve tırnaklar hariç. Bak burada leyse fiil nakıstır. İsmi işte huvedir. Ondan sonra sinne bak haber olduğu için mansup olarak gelmiş. Ve zufra da atıf buraya. Ve keza yine de aynı şekilde mansup yap hala. Haladan sonra gelen o müstesna yine nasbet. Nahu kâmel kavmu hala zeydin. Bak burada kâme fiil el kavm faal. Hala fiil evet. Kâme fiil el kavmu fail. Ondan sonra hala fiil fail huvedir. Zeyden mef'ul bihtir. Bak haladan sonra gelen nasb ettik yani.
Bu hani haladır, bu leysedir, bunların ismi hani işte huvedir. O huve kavma racattır. Pardon, o kavmdan anlaşılan ba'da racadır. Yani kamel kavmu caveze ba'duhum zeyden. Olan bir tanesi Zeyd hariç yani ya. Olan o kavmin bir tanesi olan Zeyd hariç anlamında. Vel müstesna bi ada, adayla yapılan o müstesnamıza gelince, adayla yapılan o müstesna ve bi yekunu, ama o yekunu ki el kaini, onun sıfatı ki el kaini ba'de la. La'dan sonra gelen o yekunu, yani la yekunu anlamında. Bunlarla da sonra gelen yine keza eyden, yine o şimdi nasb et yani. Bunlardan sonra gelen de o gelen o müstesnayı, gelen o müstesnayı nasb et. Nahu kamu la yekunu zeyden, bak. Bundan sonra gelen müstesnayı nasb ettik. Evet. Kamu ayağa kalktar ama la yekunu ba'duhum zeyden. Olan bir tanesi Zeyd değildir yani ya. Ve ismuha müstetirun, ama bu la yekunu ismi için huve, müstetir huvedir. Aynı kelese leyse gibi. O bitti. Vecdur bisabika yekunu. Yekundan önce zikreden o iki tanesi ada ve hala. O ikisiyle cerda yap yani ya. Ve huma nelerdir o ikisi? Ve huma hala ve ada. Hala ve ada. Bunları cerda yap. İnturi tabi, eğer inturi değil cer, eğer sen cer yapmak istiyorsan cerda yap yani ya. Ne gibi mesela halallahi la ercu sivake ve innema a'uddu iyali şu'beten min iyalika. Halallahi Allah'tan başka la ercu. Yani adı başka hiç kimseden la ercu, ben hayır dilemiyorum yani. Sivake sen hariç. Yani Allah'tan başka bir de senden başka hiç kimseden bir hayır dilemiyorum. Ve innema a'uddu ve ben ancak sayıyorum iyali, kendi ailemi sayıyorum. Şu'beten bir kısım min iyali, aileden bir parça sayıyorum yani. Ben kendi ailemi senin ailenden bir parça olarak sayıyorum ha. İşte burada halallahi. Burada bak hala harfi cerdir. Allah'ı mecrurdur. Car mutalak la ercuya mutalıktır. Evet. Car mecrur la ercuya mutalıktır. İstersen cer yaparsın demiş. Bak cer yaparsa örnekti yani ya. Bir başka örnek. Ebahna hayyahum katlen ve esran adeşşemta'i ve tıfli sagiri. Ebahna biz caiz kıldık yani mübah gördük. Hayyahum onların kabilesini katlen o bu katlen ve esran bunlar temizdirler. Mef'ullükten nakledilmiş yani muhavvelun anil mef'ul yani ya. O zaman takdir şöyle. Ebahna katle hayyihim. Ebahna esra hayyihim. Onların kabilesini öldürmeyi, onların kabilesini esir almayı biz caiz gördük. Yani öyle yaptık. Onların kabilesini ne yaptık? Öldürdük, esir aldık. Adeşşemtai yaşlı kadın hariç ve tıfl sagiri ve küçük çocuk hariç. Babamıza ada eşşemtai. Ada ne yapmış? O eşşemtai kelimesini cer yapmıştır. Bir ada örnek verdi, bir de halaya örnek verdi yani. Buna da eğer istersen cer de yap dedi yani.
Ama ve ba'de ma insib. Eğer bu ada hala ma mazdariden sonra gelseler o zaman insib yani insib bihima. Onlarla ne yap? Onlarla nasb yani. İnsib insib bihima yani ha. Evet. Onlarla nasb yap. Ve in vaka'a eğer bu ada ve hala vakı olsalar ba'de ma may masariyeden sonra vakı olsalar insib sana ne yap? Nasb et bihima onlarla. Hatta vücubu nasb et. Lennema çünkü o ada ve hala may masariye biliyorsunuz mabadi masara dönüştürüyor. O yüzden mabadi daima cümle fiiliyedir. Bunlar da lennema fiilani. Bu ada hala fiildirler böyle bir durumda. Çünkü ma eddâhiletu aleyma bu ada ve hala da o ma masariyet. May masariyedir. Tabi o may masariyedir. Şey yapıyor. Mabadi masar tevne katıyor. Hal yapıyor. Ha. Hal yapıyor. Mesela kamel kavm ada zeyden yani kamel kavm adiyen ba'duhum zeyden. Takdiri öyledir yani ya. Ve hiye bu may masariye biliyorsunuz la tedhulu illa alel cümleti fiiliyet. Sadece cümle fiiliye dahil oluyor yani ya. Mesela kavlihi ela kullu şeyin ma halallaha batilun ve kullu naimin la mahalete zailun. Ela tembih. Bilin ki kullu şeyin her şey ma halallaha Allah dışında bütün her şey batılun fanidir. Ve kullu naimin bütün nimetler la mahalete şüphesiz zailun yok olacaktır. Mesela burada ma hala ma masariyedir. Hala fiildir, fail huvedir. Allah mef'uldur. Bu cümlesi masar tevle giriyor. Hal oluyor. Ela kullu şeyin tamam kullu şeyin hale kevni o kullu şey haliyen ba'duhum Allah'a yani Allah dışındaki bütün her şey. Bak mana öyle oluyor. Haliyen ba'duhum Allah'a. Bir başka örnek. Yemellun nedame ma adani li'enneni bi kulli lezî yehve nedimiye mula'u. Yemellu bıktı. En nedama o hani o sultanlarla oturup kalkanlar var ya, onlarla o oturup kalkanlar bıktılar. Sultanlarla oturup kalkanlar. Ma adani ben hariç yani ben oturup kalkan kişi bıkmadı yani ya. O sultanlar oturup kalkanlar onlara kıssalar anlatan o kişiler mesela şeydir. Bu durum yani o sultanları bıktığı için pek fazla artık kulak asmama başlıyorlar. Ama ben hariç yani çünkü ben leneni mula'u diyecek. O ene haber. Yani ben mula'u, ben çok hırsım, çok istekliyim. Ne? Bi kulli lezin, bi fi'li kulli lezi. Her şey yapma. Yehve nedimi. Benim oturup kalkan o kişinin o sevdiği her şeyi yapmaya ben çok istekliyim yani. O yüzden bana o kıssaları anlattığı zaman onlar sıkılmıyorlar yani. Ha. Evet. Çünkü ben böyle lezzet alarak dinliyorum yani.
Vencirarun mecrur olarak da kad yerid. Yani bu şeydir. Ma ada ma hala var ya. Ben de ma ada ma haladan sonra mansup okuyoruz. Ama mecrur olarak da gelmesi kad yerid bazen geliyor. Bazen mecrur da geliyor. Tabi o durumda artık ma may masare değil. O ma zaidedir. O ada hala ise şeydirler artık. Onlar da harfi cerdirler yani böyle bir durumda. Bak vencirarun bihima, o ada ve hala ile cer olması hine izin o ma dahil olduğu zaman hine duhuli ma aleyhima, ma onlara dahil olduğunda yani o ma ada ma hala olduğunda bunlardan sonra gene o müstesnanın mecrur olması kadiyet bazen geliyor. Bazen mecrur olarak geliyor. Hakavul ahfaş vel cermi vel rab'i, bunlar hikaye etmişler bunu. Demişler ala enne ma zaidetun. Artık o zaman orta ma zaidedir. Masariye değildir. O ada hala harfi cerdirler yani ya. Evet. Beyti okuyoruz. Ve haythu cerra fehuma harfani kema huma in nasaba fi'lani. Ve haythu cerra yani haythu adı şarttır. Eğer bu adakala cer yapsalar fehuma harfani. O zaman bunlar harf cerdirler. Kema huma in nasaba, eğer nas yapsalar fi'lani, o zaman fiildirler yani. Ve haythu cerra, eğer cer yapsalar fehuma harfani lil ceri. Bunlar harfi cerdirler bu adakala. Kema huma in nasaba el müstesna nasıl müstesnayı nasb etseler fi'lani fiildirler. O istetere fail ve failler içinde müstetirdir. Vücuben vücubu olan fail içinde müstetir huvedir. Kema sebaka nasıl geçti yani fiile ise. Leyse bunu anlattık yani ya. O bitti. Ve ke hala haşa ve la tashabuma ve qile haşa ve haşa fahfazhuma. Hala gibidir. Haşa. Bu haşa da nedir? Hala gibidir. Yani hani hala cer yapıyor, nasb yapıyor falan. Bu da haşa aynı gibidir. Ama tek fark nedir? Bu haşa ve la tashabu. Beraberlik yapmıyor. Ma ile beraberlik yapmıyor. Ma mastarı ile. Yani ma haşa denilmiyor yani ya. O bir de bir diğer fark vakile haşa. Bu haşta iki tane daha farklı lügat var. Haşa deniliyor. Bir de haşa deniliyor. Fahfazuma bu ikisini de ezberle yani. Şerha geçiyoruz. Ve ke hala hala gibidir. Fi nasbil müstesna biha. Müstesnayı bununla bu hala ile nasb etme konusunda ve cerri cer etme konusunda ve gayri zalike mimma sabaka, bunun dışında geçen o konularda aynı hala gibidir. Haşa. Bu haşa ne gibidir? Hala gibidir yani. İndel müberred vel mazeni vel musannif. Bunlara göre hala gibidir. Ama ve inde Sibeveyhi'ye göre ise bu haşa ne dedi? Ha, bu haşa daima Sibeveyhi'ye bu haşa daima harfi cerdir. O ada ve hala daima fiildirler Sibeveyhi'ye göre. Ve huve inde Sibeveyhi enneha bu haşa la tekun illa harfi cerdir. Daima harfi cerdir.
Ama varudde Sübeyü'nün o kavli reddedilmiş bir kavlihi şu sözle, şairi şu sözle. Haşa Kureyşen fe innallaha faddalahum alel beriyeti bil İslami ve dini. Haşa Kureyşen, Kureyş'i diğer insanlardan istisna ediyorum. Çünkü fe innallaha faddalahum, çünkü Allahu Teala onları üstün kılmış. Alel beriyeti yani bütün insanlardan üzerine üstün kılmış. Bil İslam, İslam'a girmeleri sebebiyle. Ve dini, o din yani dine girmeleri sebebiyle. Yani o İslam dinine girmeleri sebebiyle onları bütün herkesin üstün kılmış yani. Evet, burada haşa Kureyşen bak burada mansup olarak gelmiş yani. Hani diyoruz mecrur mansup gelmiyor hep ondan sonra mecrur geliyor, bak mansup olarak gelmesini de öne getirerek şey yapmış. Onun kavli reddedilmiş. Velakinneha fakat bu haşa la tashabu ma masarıyla beraberlik yapmıyor. Evet, peki şu hadise ne diyeceksin? Ve emmel hadisu Üsametu ahabbun nas ileyye. Üsame insanların bana en sevimli olanıdır. Ma haşa Fatıma'ta, Fatma'yı istisna etmiyorum. Burada diyoruz feleyset bak haşanın başına ma gelmiş. Biz diyoruz feleyset haşa hadil edatı. Oradaki haşa istisna edatı değil. Bel fi'lun madin, fi'l madidir. Be mana estesnidir. İstisna ediyorum anlamında. Ve ma dahlatu aleyhi, ona da ma da masariye değildir. Nafiyetun la masariyetun. Ona o da nedir? La nafiyedir, masariye değildir. Böyle cevap veriyoruz. O ve huve bu ma haşa Fatma'da bu söz min kelamin ravi. Bu ravinin sözüdür. Ravi orada eklemiş yani. Şu hadiste Üsametu ahabbun nas ile hadis sözü budur. Ama ma haşa Fatma'da bu ravinin sözüdür. Ravinin sözüdür bu. Evet. Yani ravi o hadisin zahirine bakarak bunu eklemiş. Yani demiş hani istisna yapmamış bundan sorsam. O yüzden ma haşa Fatma'yı bile istisna etmiyorum anlamında onu eklemiş yani. Ve fi rivayeti başka bir rivayette şöyle diyor zaten. Ma haşa Fatıma'ta ve la gayre. Ne Fatma'yı ne de başkasını istisna etmiyorum. Yani bu da bunun ravi sözü olduğunun delilidir yani. Ve kîle denilmiş ki fi haşa, haşada haşa hakkında şöyle denilmiş. Fi lügatın bir lügatta haşa denilmiş. Haşa. Ve fi uhra başka bir lügatta ise haşa denilmiş. Fahfazma bu ikisini ezberle. Haşa bir de haşa. Buna da ezberle yani haşa ile ilgili lügatlar. Evet. Böylelikle istisna konusunu tamamen bitirmiş olduk elhamdülillah. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.